Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için damla çikolatalı top kek yapacağım. Tarifimi izlemeden önce destek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Malzeme listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. İyi seyirler. Kek harcı için iki adet yumurta, yarım su bardağı şeker. Beyazlaşıncaya kadar çırpıyoruz.
Daha sonra yarım su bardağı sıvı yağı,
Yarım su bardağı yoğurt veya süt, yarım su bardağı su, iki su bardağı unumuzu eleyerek ekliyoruz. bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya.
Kek kalıbımızı yağlıyoruz. İsterseniz kek kağıtlarına da yapabilirsiniz. Daha sonra harcımızı döküyoruz. Üzerine damla çikolata ekliyoruz. Fırınımızı yüz seksen dereceye ayarlayıp pişmesini bekliyoruz. Soğuyan keklerimizi kek kalıbından çıkartıyoruz. Servis yapmaya hazır.
Desteğiniz için kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.